Yılanlardan korkuyor musunuz? Birçoğunuzun buna evet cevabı verdiğini biliyorum. Bilim adamları bu korkunun doğuştan mı geldiğini yoksa deneyimlerle mi geliştiğini hala bulamadı. Ancak yapılan ilginç deneyler var. Şimdi size onlardan birini göstereceğiz. Bu deneyde bebeklerle dolu bir odaya yılanları bırakıyorlar. altı aylık bebeklerin yılanları gördüğü ama korkuyla tepki vermediği tespit edildi. Yılanları inceleyen, hatta dokunan bebekler bile oldu. Bu, yılan korkusunun doğuştan olmadığını gösteriyor olabilir. Ancak evrimsel psikologlar farklı bir bakış açısı sunuyor. Bebeklerin hareket kabiliyeti sınırlı olduğu için korkmayabilirler. Tehlike algısı zamanla deneyimler ve çevreyle gelişebilir. Yani yılan korkusu doğuştan değil, öğrenilmiş olabilir. Bazı çalışmalarda bunun evrimsel bir korku olabileceğini söylüyor. Korkuların kaynağı hala bilim dünyasında tartışılmaya devam ediyor. Peki siz olsanız bebeğinizin böyle bir deneye katılmasını onaylar mıydınız?